Evet, şu anda belki de pek çok kesimin, konut sahibi olmak isteyenlerin, beyaz eşya almak isteyenlerin ve bu arada iş kurmak isteyenlerin en temel problemlerinden bir tanesi. Hepsinden önemlisi ihtiyaç kredisi temin etmek isteyenlerin de yine karşı karşıya bulundukları bir açmaz var. Bu açmaz kredi faizlerinin hep yukarı doğru gitmiş olması. Kredi faizlerine en uygun koşullarda kredi veren kuruluşlara ulaşmak şu anda en hayati sorunlardan bir tanesi. Yani nereden, hangi bankadan, hangi faizle alacağınız çok önem taşıyor. Yarım puanlık, bir puanlık farklar bile sizi kredide avantajlı duruma getirebilir. Bunun yolu var. Bunun yolunu encazip nokta com size sunuyor ve encazip nokta com C E O'su Çağada Kırım şu anda Skype hattımıza. Çağada Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, bize biraz e, encazip nokta com'u anlatmanızı istiyorum. Yani bir işte oluşum olarak nasıl e, çalışıyorsunuz? Ne kadar e, veri üzerinden e, çalışma yapıyorsunuz? Kaç kişiye erişiyorsunuz? Hangi bankalarla irtibat halindesiniz ya da işte evreniniz nelerden oluşuyor? Bunları bir anlatmanızı rica ediyorum. İzleyicilerimizin sizi daha yakından tanıması için, sizi ve yaptığınız işi tanıması için. Sonra kredi faizlerine ve tüketici kredilerine, ticari kredilere geleceğiz. Onlara ilgili hazırladığınız grafikler var. O eşlik, grafikler eşliğinde konuşmaya devam edeceğiz.
Ee, evet, encazip nokta com bir karşılaştırma internet sitesi. Çoklu dikeyde hizmet veren bir karşılaştırma internet sitesi. Elektrik, kredi, e, telefon tarifeleri gibi e, hizmet sektörlerinde ürün hariç sektörlerde hizmet veren bir karşılaştırma sitesi. E, bugün özel kredi ko-, e, konusuna geldiğimizde de e, finansal tarafta e, bankalarla e, yirmi beşin üzerinde bankayla anlaşması bulunan ve bu bankaların işte hem mevduatlarını, mevduat faiz oranlarını, hem kredi kartlarını, hem e, e, kredilerini e, tüketicilerin e, ve KOBİ'lerin özellikle de e, karşılaştırmasına imkan sağlayan bir karşılaştırma sitesi encazip nokta com. Burada bizim e, tabii çoklu dikey olmamızdan kaynaklı ve daha çok veriye ve daha çok tüketiciye erişim imkanı e, elde ediyoruz. Bu da bizim en azından piyasadaki ortalama hareketleri, piyasada krediler nasıl oluyor, e, kredi faizleri neye göre değişiyor, bankalar Merkez Bankası faiz kararlarına veyahut da diğer e, makroekonomik gelişmelere faiz oranı çerçevesinde ne, ne süratte ve nasıl tepki veriyor? Bütün bu verileri e, erişmemize, bir diğer taraftan da e, milyonlarla ifade edebileceğim e, karşılaştırma e, sayısıyla tüketicilerin ne tür kredilere yoğunlaştığını, ne tür kredilere başvurduğunu ve ne kadar onay alındığını kredilerden, kredilerin ne kadarının reddolduğunu e, kendi datamızdan çıkartabiliyoruz. Bu da e, örneklem olarak ciddi bir örneklem oluyor e, ve aslında genel piyasanın bir resmini çok rahat çizmiş oluyor diyebilirim rahatlıkla. E, bu özelliklerimizle e, finansal piyasaları, yani kredi, e, mevduat, e, faiz oranları kısmını e, rahatlıkla analiz edebiliyoruz.
Evet. Peki o zaman e, faiz düzeyiyle ilgili gözlemlerinizi bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Şu anda e, müthiş bir mevduat faizinde şu anda e, yukarı doğru gidiş var. Bunu görüyoruz. Dün bazı bankaların altmışın üzerine çıktığını gördük. Elbette bütün bankalar için geçerli değil bu. Hala elli beşler seviyesinde, elliler seviyesinde mevduat e, toplayanlar da var. Dolayısıyla elli ile elli beş ile altmış ile mevduat toplayan bir bankanın en az üzerine üç dört puan koyarak satması lazım. Şu anda sektörde durum nedir? Yani son birkaç aydan bahsediyorum. Son birkaç ayda ortaya çıkan durumu anlatabilirseniz bankacılık sektöründe, kredi sektöründe.
Evet, şimdi tüketicilerin kullandığı iki yöntem vardı aslında krediye ulaşmak için. Bunun birincisi ihtiyaç kredileri, ikincisi de e, nakit avanslar. Nakit avanslarda ciddi bir düzenleme oldu ve nakit avanslar neredeyse e, sıfıra yakın bir hal aldı. E, dolayısıyla tüketiciler artık e, daha çok ihtiyaç kredisi üzerinden e, ihtiyaçlarını gidermeye yöneldiler. Fakat orada da yüksek faizle karşılaşıyorlar. Evet, şu anda e, en son Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz artış kararı direkt olarak kredi faizlerine pek yansımadı. E, ama e, bu durum şuna yansıdı. E, artık bankalar kredi verirken çok daha fazla seçici oluyorlar. E, bankaların e, avantajlı, örneğin yeni müşterilere sağladığı sıfır faizli e, kredi fırsatları da e, daha azaldı. Burada bir daralma olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii piyasayı toplam krediler tarafından analiz edersek Biz e, şöyle bir analiz ortaya çıkarttık. E, bu senenin ilk çeyreğiyle geçen yılın ilk çeyreğini kıyasladık. Bir de ondan önceki yılı e, kıyasladık ve bunu bunun yanına enflasyonu koyduk.
Evet.
Şimdi e, geçtiğimiz yıl e, bir önceki yıla göre kredilerde yüzde elli üçlük bir artış olmuş.
Evet.
Ama o, o dönemin enflasyonuna baktığımız zaman enflasyon oranı yüzde elli buçukmuş. Yani reelde aslında kredilerde büyüme varmış. Şimdi bu seneye gelip baktığımızda ise e, geçtiğimiz yıla göre e, yüzde elli ikilik bir toplam kredi hacminde e, artış var. Ama enflasyonumuz biraz önce sizin de dediğiniz gibi altmış sekiz buçuk seviyesinde.
Evet.
Bu şu demek oluyor. Reelde evet T L bazında krediler sekiz nokta dört trilyondan on iki trilyon liraya kadar yükseldi. Bu yüzde elli ikilik bir artış demek. yüzde elli ikilik artış enflasyonun altında bir artış. Yani kredilerde reelde daralma olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet. Peki e, ne zaman açılacağını düşünüyorsunuz? Yani bu süreç, çünkü önümüzdeki dönemde Merkez Bankası yeni bir politika faizi artışı da yapacak muhtemelen. Hatta e, seçimden önce bir ayı pas geçerek biraz işte seçim öncesi bir anlamda hükümetin elini daha zora sokmamak için yapılan bir şeydi o hamleydi. Bence önden yüklemeli yapılmış olsaydı belki şu anda enflasyonda bir miktar geriye doğru gidiş olabilirdi. Diyelim ki Merkez Bankası önümüzdeki toplantıda bir beş yüz baz puan ya da iki yüz elli baz puan daha yaptı. Bu durumda kredi hacmi muhtemelen bu verdiğiniz rakamın çok daha altına doğru düşebilir diye düşünüyorum. Orada nasıl bir tablo ortaya çıkacak?
Tabii e, faizler yükseldikçe tüketici talebinde e, kesinti olmakla birlikte aynı zamanda bankaların tüketicilere verdiği e, onaylarda da bunun etkisini görüyoruz. Bankalar daha zor onay veriyor. Evet, kredi faizi yüksek olsa bile artık eskisinden daha e, zor bir şekilde krediye ulaşıyorsunuz. E, yüzde, aylık yüzde dörtlük bir krediyi almanız için e, bin sekiz yüzün üzerinde e, örneğin Findeks notunuz olması gerekiyor. E, fakat işte Findeks notunuz bunun altındaysa yüzde yediye kadar e, çıktığı oluyor şu anda piyasada e, ihtiyaç kredileri özelinde. Biz şimdi ekrandaki tabloda yine e, biraz önce e, yaptığımız analizin tüketici kredileri kısmını yaptık. Burada e, toplam tüketici e, kredilerinde E, geçtiğimiz yıl bir önceki yıla göre yüzde elli yedilik bir artış varmış. Ne demiştik? yüzde elli nokta beş enflasyon var. Yani yeşille gösteriliyor. Reel'de krediler geçtiğimiz yıl genişlemiş. Şimdi ilk üç çeyreğinde yılın. Şimdi bu yılın ilk üç çeyreğine baktığımız zaman, ilk çeyreğine baktığımız zaman yüzde yirmi sekiz buçukluk bir tüketici kredilerinde artış görüyoruz. yüzde altmış sekiz buçukluk bir enflasyonun olduğu ekonomide. Dolayısıyla çok ciddi bir kredi daralmasından bahsediyoruz hali hazırda. Yani e, Merkez Bankası'nın faiz oranlarının artışını arttırmasını, e, politika faizini arttırmasını bekliyoruz. Bununla birlikte bunun piyasaya sirayet etmesi de tabii ki kaçınılmaz. Ee, daha da düşecektir ama e, sadece yirmi, geçen seneye göre yüzde yirmi sekiz buçukluk artış olması bile enflasyonun çok çok altında bir artış anlamına geliyor. Kredilerde ciddi bir daralma olduğunu bize zaten ilk çeyrek verileri gösteriyor. Burada özellikle e, konut kredilerinde ki e, konut enflasyonuyla karşılaştırmadık. Biz direkt e, TÜFE ile e, karşılaştırdık. E, sadece yüzde on dört nokta yedilik bir artış var. Bu reelde düşüş demek aslında. E, keza e, taşıt kredilerinde e, yüzde kırk dokuz, yüzde ellilik bir artış var. Bu da enflasyonun altında. Ama en önemlisi ihtiyaç kredilerinde tüketicilerin en çok başvurduğu kredi tiplerinden biri olan ihtiyaç kredilerinde e, geçtiğimiz yılın ilk çeyreğine göre artış sadece yüzde otuz üç buçuk seviyesinde. Bu T L bazında artış anlamına gelse de e, reelde kredilerin daraldığını e, çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
E, bir, bir taraf tabii burada e, kredi kartları. E, tabii e, burada e, taksitli ve taksitsiz olarak e, kredi kartları ikiye ayrılıyor. Şimdi kredi kartlarında reel bir e, borçlanma artışı olduğunu görüyoruz. Bu da tüketicilerin kredi kartına daha çok yöneldiğini gösteriyor. Neden? Çünkü ihtiyaç kredisine ulaşamıyor. E, bunu kredi kartlarıyla karşılıyor ihtiyacını. E, kredi kartlarındaki artış e, geçtiğimiz yıla göre yüzde yüz on bir e, taksitli kredi kredilerde. Fakat bir önceki yıla bakarsak yüzde iki yüz onluk bir artış olmuş e, olduğunu görüyoruz. Bu da e, bize şunu gösteriyor. Taksitli kredilere getiren çeşitli kısıtlamaların e, aslında işe yaradığını ve geçtiğimiz yıla göre artışı yarı yarıya göre e, düşürdüğünü, artış hızını diyeyim, artışı değil, artış var evet e, ama artış hızını yarı yarıya düşürdüğünü görüyoruz. Alınan önlemlerin, alınan kararların aslında taksitli harcamaları düşürdüğünü görüyoruz. E tabi diğer taraftan tüketiciler e, ihtiyaçlarını karşılamak için e, diğer kredi yöntemleri ve taksitli, e, kısıtlı olarak taksitli e, kredi kartı harcamalarına e, ulaşabildikleri için e, taksitsiz kredi kartları da e, ilk çeyreğin en çok artan e, tüketici tarafındaki kredi grubu oluyor.
Evet. Şimdi nakit avansının ortadan kaldırılması tabii doğal olarak insanları krediye yönlendiriyor. Ama kredide de faizler çok yüksek ve faizler giderek de artıyor. Ayrıca ekonomi yönetimi mümkün olduğu kadar ticari krediler başta olmak üzere kısıyor. Tüketici kredileri de dahil olmak üzere. Yani bir ekonominin bir parça sıkılaştırılması gerekiyor. Bunu hedefliyorlar. Eğer ekonomi sıkılaştırılmazsa zaten enflasyonla mücadelede başarısız olunur. Bunu biliyoruz. Ama beri yanda da işte sürekli Merkez Bankası yeni para basıyor. Bunu da biliyoruz. Yani emisyon da artıyor. M bir, M iki, M üç arzı artıyor. Her ikisi bir arada yürümüyor. Bunu da biliyoruz. Yani bir yandan para basıyorsunuz, bir yandan para basılan bu paranın harcanmaması için faizleri yukarı doğru çekiyorsunuz. Yani garip bir durum var. Mesela bu durumu nasıl karşılamak lazım? Yani siz e, finans e, yönetiminde söz sahibi ve uzun yıllar bu işleri yapmış biri olarak nasıl görüyorsunuz? Nasıl olmalı ki bir orta nokta bulunabilsin?
Şimdi aslında e, bir garip nokta, normalde e, takdir edersiniz ki faiz artışı olduğu e, bir ortamda e, genelde para e, yüksek faize yönlenir, mevduat, mevduatı yönlenir. E, diğer taraftan borsa e, yüksek faizli ortamlarda borsanın daha az tercih edildiğini görürüz normalde.
Evet.
E, fakat bizde şu anda e, aslında borsada da e, kısmi bir yükseliş e, söz konusu. Kredilerde de e, bir yükseliş söz konusu. Bu ikisinin aynı anda yükselmesi e, daha henüz e, yolda, yani bir e, doğru yola girecek veyahut da belli bir yola girecek e, şekilde ilerlediğimizi ama henüz yola girmediğimizi gösteriyor. E, burada benim şahsi beklentim, ki zaten herkesin beklentisi, e, faizlerde artış olması e, ve e, giderek e, tüketicilerin de e, sanayi kuruluşlarının ve e, KOBİ'lerin de e, krediye, likide ulaşmasında e, zorluk bekleniyor. Bu tabii şöyle yorumlanabilir. Aslında e, bu benim şahsi görüşüm olarak ne yazık ki e, içmemiz gereken bir acı reçete. Burada e, aslında talep e, kesintisi de bir taraftan yapılmış oluyor. E, bir diğer taraftan e, T L'ye olan güveni e, arttırıyor. Kur tarafı da zaten e, çok ciddi bir artış beklemiyoruz. Enflasyon oranında e, seneyi kapatmasını ben şahsi olarak e, öngörüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde e, bu geç, geçmişten, yani şu üç aylık e, ilk çeyrek verilerine baktığımız zaman zaten hali hazırda kredi piyasasının daraldığını görüyoruz. Bunu nasıl olacak? E, mevduat tarafının artan faizlerle birlikte güçleneceğini, e, yine borsaya olan talebin devam edeceğini ama mevduatın e, baskın geleceğini e, ve daha çok e, mevduatın e, faiz artışlarıyla birlikte mevduattaki toplam tutarın e, artacağını e, şahsen ben öngörüyorum. Ha, bunun bir e, iyi e, tarafı T L'ye dönüşü e, bu sağlayacaktır. E, en azından dolara geçişi e, artık yavaş yavaş azalttığını e, veriler bize söylüyor zaten. E, ama artık dövizden T L'ye dönüşü de e, başlatacaktır ve e, aslında paranın gideceği yer mevduat olacaktır diye bizim elimizdeki verilerden, e, faiz oranlarından bunu e, projeksiyonu bu şekilde yapabiliriz.
Evet. Peki şimdi şöyle bir gözlemim var. E, muhtemelen aynı gözlemi siz de yapıyor olabilirsiniz. Mesela bankalar e, kredi verirken şunu yapıyor. İşte borcunu düzenli ödeyen, herhangi bir şekilde taksitlerini aksatmayan müşterilerini tekrar tekrar arıyor. Onlara işte elli bin T L kredimiz var, arzu ettiğiniz zaman hemen yatır verebiliriz diye şeyde bulunuyorlar. Ama onların da ihtiyacı yok e, krediye. Çünkü zaten e, bir şekilde kredilerini çekmişler, ödüyorlar ya da ödemişler. Artık bundan sonra yeni bir borçlanmaya da girmek istemiyorlar. Dolayısıyla o kesim kapalı. Yani onlar gelen kredi taleplerini geri çeviriyorlar. Sağlam müşterilerden bahsediyorum.
Beri yanda da krediye ihtiyacı olanlar var. Onlara da vermiyor bankalar. Çünkü dönmüyor, dönüşü zor. Ve bankaların işte kötü e, kredileri ya da e, takipteki alacaklarının oranının yükselmesini istemiyorlar. Bankalar için çok bir kabustur bu. Bu durumda krediye ulaşamayanlar nereye gidiyor? Mesela burada artık yani işte banka dışı sektörlere mi kayıyorlar? Yani deyim yerindeyse tam deyimi söyleyeyim. Tefecinin eline düşüyor olabilirler mi bu? Çünkü sistemik bir krize doğru gidebilir bir süre sonra. Çünkü insanlar belli ki krediye ihtiyacı var, yani almak zorunda. Şu ya da bu şekilde geçim için tüketici kredisinden bahsediyorum özellikle. Ticari kredilere burada çok fazla başvurmazlar, onu biliyorum ama e, ama gerçek anlamda tüketici kredisi ihtiyacı olanlar sonuçta o parayı bulmak zorunda. Bu para da bir tek işte yüksek faizin uygulandığı tefeci ya da benzeri kuruluşlarda var. Burada nasıl bir şey görüyorsunuz? Böyle bir riziko e, durumu çıktığını düşünüyor musunuz sistemik olarak?
İnşallah öyle bir şey olmaz diye e, temenni ediyorum.
Olmaz diyorsun. Evet.
Tabii e, bu gayri resmi tefeci e, şeklindeki e, krediyi e, takip edemediğimiz için e, elimizde onunla ilgili herhangi bir veri yok. Ama e, yine de bankalar e, belirli bir risk primini, yani faiz artacak, evet, ama artan faizin üzerine belli bir risk primini de koyarak e, riskli de olsa bazı müşterilere e, kredi vermek durumunda kalacaklar. Çünkü e, ellerinde ciddi bir mevduat olacak. Bu mevduatı e, bir şekilde e, eritmeleri gerekecek.
Tabii.
E, başka yerlerde tabii bunu değerlendirebilir ama bunun bir kısmında kredi de verecekleri e, kredi de e, değerlendirmek durumundalar. Dolayısıyla e, tüketiciler ilk etapta ellerindeki en kolay e, mecra kredi kartına yöneleceklerdir. E, kredi kartı kullanımları artacaktır. Kredi kartı limitlerine de belli bir sınırlandırma e, getiriliyor. Ancak e, tüketiciler en azından kredi kartı kullanmayı e, öğrendi diyebiliriz. E, dolayısıyla bu borçlanmayı e, farklı yoldan çok yüksek faizlerle gayri resmi olarak almak yerine e, yine bankadan e, resmi olarak ama yine yüksek faizle e, ihtiyaç kredisi şeklinde veyahut da e, kredi kartına e, kredi kartından yapacağı alışverişler şeklinde ihtiyacını gidereceğini biz öngörüyoruz. Gayri resmiye gidecek kadar e, bir e, felaket senaryosu açıkçası e, biz öngörmüyoruz tüketiciler adına. Evet, bir sıkılaşma olacak, bir kemer sıkılaşacak, paraya ulaşma e, zorlaşacağız, zorlaşacak. Ama e, yani e, yüksek faizle de olsa e, bankalar o riske girecek ve e, artık tüketiciye e, kredi verecek. Ama hani dediğim gibi zaten yüksek faiz olacak. Bir de bunun üstüne hani e, nasıl ki C D S oluyor, bu, bu bankalar da kendi hesapladıkları e, risk primini bunun üstüne ekleyerek sizin kredi derecenize göre eğer ise kredi notunuz e, düşük, daha düşük orandan, yine yüksek ama görece düşük orandan e, kredi notunuz belli bir e, seviyenin altındaysa çok daha yüksek bir faizden e, kredi yine e, vereceklerdir. Dolayısıyla kredi kanalı tam anlamıyla kapanacak e, dememeliyiz ama e, kredinin hem yüksek olmasından dolayı kredi faizinin az tercih edilecek hem de bankaların e, daha sıkı politikalar uyguladığını göreceğiz. E, sıfırlanmayacak. E, dolayısıyla tüketiciler için kaçış noktaları olacak. Ama bu eskisi gibi eskisi gibi bir rahatlık e, olmayacağını kesinlikle söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkürler e, Çağla Bey katıldığınız için. Çağada Kırım'la konuştuk. encazip nokta com C E O'su kredi hacminin nasıl yönlendirilebileceğini ya da bu ortamda hangi krediye nasıl kolay ulaşabileceğinizi ya da en ucuz krediyi nasıl bulabileceğinizi bu yazılım sistemi üzerinden, bu platform üzerinden bulma imkanınız var. Her şeye rağmen krediye ulaşmak mümkün, hala henüz o tıkanma noktasında olmadığını söylüyor. Evet, böylece son seansında ve haftanın da sonuna geldik. Pazartesi görüşmek üzere.